Tablalı kirişlerde ne yapacağız? Donatı miktarını bulacağız. Bakın bize hesap momenti verilmiş. O zaman direkt olarak karşılaştırma momentini yazabiliriz. Nedir karşılaştırma momenti? 0.85 FCD çarpı B çarpı HF çarpı D eksi HF bölü 2. Bir de bunun üzeri eksi 6 ile çarparak kilonewton çarpı metre cinsine çeviririz. 0.85'i FCD kaç? 20'ymiş. Verilmeseydi bulabilir miydik? Bulabilirdik. Geri gelmişken onu da değinelim. FCD eşittir FCK bölü 1,5'tur. Evet, karakteristik basınç dayanımı bölü 1,5'tur. 20, 30 bölü 1,5 kaç yapar? 20 yapar. Açık ve net. B kaçmış? 850'ymiş. HF kaç? 130. D kaç? 450. Eksi 65 diyorum. Direkt böldüm. 10 üzeri eksi 6. Ama beton cinsi verilmek zorunda. Yani o konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. O verilmek zorunda. Yani verilmese ben neye göre çizeyim yani? 723.23 diyorum. Fark etmez. Karşılaşma momentini yani bu rakam çıkacak. Sonuçta çok net bir biçimde büyük oldu anlaşılıyor. Ya fark etmez derken gerçek değeri 723.2225. Ben 23'ü varladım. Zaten bu soyut dikdörtgen kesit hesabı çıktı. Açık ve net. Kesit hesabı. Biraz ters yazdım farkındayım ama böyle. İki numaralı bir kontrol yöntemimiz var. A'yı tespit etmek. Her şekilde A'yı tespit edeceğimiz için direkt formülünü de tespit etme olayını yazalım. Buradan da yapabiliriz. Zaten A küçük çıkacak HF'ten. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de soyut dikdörtgen kesiti olması. Zaten buradan da anlaşılıyor soyut dikdörtgen kesiti oldu. 10 üzeri eksi 6'yı yazdım çünkü milimetre 10 üzeri 6. Onu yazdım çünkü milimetre cinsine çevirmek lazım momenti. Kilonewton çarpı metre cinsinden de. FC'de kaç? Kaçtı ki? 20 miydi? Evet 20 idi. 3 bir büyüklük vardı. Anladığım kadarıyla bu. Bakın burada BW yapmayız. Çünkü BW gövdedir arkadaşlar. Biz burada şuraya dikkate alıyoruz. Benim zamanında çok karıştırdığım bir noktaydı. Ve çok endişe duyduğum bir noktaydı.
Söylemekte fayda var diye düşündüm. 300 çarpı 10 üzeri 6 bölü 0,85 bölü 1000 bölü 20. 450'nin karesini alacaksın. Sonra ans'tan çıkaracaksın. 20,05 geldi. Zaten yani tabii ki HF'ten küçük çıkmak zorundaydı da. Ben bir kere daha ne olur ne olmaz diye hesabını yapayım da. İşlemleri buna göre yapacağız çünkü. O nedenle önemli yani. Allah'tan matematik hatası dedi. Yoksa gidecektik. 20.05 20.05 dedim ben ya. Ona yuvarladım, tamam. Solit dikdörtgen kesit hesabı olduğu için 3'te şöyle diyebiliriz. FC ile FT eşittir. Yani illaki kanıtsal gidelim hadi. Şimdi bizim tablomuzun A dediğimiz kısım tablonun içinde kalıyor zaten. AS dediğimiz kısım nerededir? Zaten bize AS'yi soruyor. Buradadır. Yani bu açıklık kesiti diye belirtilmesi lazım. Bakın burasının açıklık kesiti olduğunu belirtilmesi lazım. Yani AS'yi de hemen ya yaklaştırma cinsinden neyse. AS ya kısaca burada bir yerde olacak. Yani gerçek yeri tabloda buraya yansıtmanız lazım. Ama yani şurada buraya yansıtmanız lazım. Ama sonuçta A HF'in içinde kaldığı için ben de şuraya yansıtayım dedim. Yani solit dikdörtgen kesit hesabı yapıyor sonuç olarak. Ama biraz büyük çizeyim. Kocaman çizeceğim bilerekten. Çünkü HF durumumuz var. HF 130 milimetre. Şurada AS var. Öyle düşünün. Sonuçta AS çarpı FY'de donatı alanı kadar ve akma dayanımı kadar kuvvet uygulayacak. Bu net. Buna FC veya FT de diyorlar. Burada da tabii FC olacak. Bunun içinde demiştik zaten. 0.8 FC'de yayılı yükün etkisiydi. Eğer ki ben bunu BW ile Ve tabi A'yı dikkate alıyoruz. HF'i dikkate almıyoruz. A ile de çarparsam BW. Gerçi BW değil. Özür diliyorum. B. Çünkü bunun uzunluğu burası. B kadar. B çarpı A yazmak zorundayız. O zaman FC ile FT ve FC birbirine eşit olduğunu görürüz. Buradan 0.85 FT çarpı B çarpı AS çarpı FYD eşittir. Buradan AS'yi ne buluruz? 0.85 FCD çarpı B çarpı A bölü FYD'dir. 0.85 çarpı 20 çarpı 1000 bölü 20.05 dedim. Bölü akma dayanımına bölelim. 365'ti mi akma dayanımı bunu? 365 diye hesap yapıyorum ama 365'miş. 933.84 milimetre kare. Yani biz tablalı kirişte olsa solid dikdörtgen kesitte çıksa bakın biz burayı dikkate alıyoruz. Tamam. Burası bizi ilgilendirmiyor. A zaten bunun içinde kalıyor. Bizim A dediğimiz değer bunun içinde kalıyor. Oradan da söylenebilir bu durum. Şimdi bir donatı seçmeniz lazım. Fi 18 çapında bir donatı seçeceğim. 3 fi 4 fi 18 yeter buna. Onu seçeceğim. Donatı miktarı seçmemiz lazım. 254 çarpı 4 dersek 1016 olur. 3 tane yetersiz gelir. Çünkü 762 yapar. 4 fi 18'i yerleştirdim buraya. 1016 milimetre kare yapar. Farklı donatılar olur mu? Olabilir. Ama başlangıcınız ne olur? 12 fi 12'den başlamak zorundasınız. Bunu söyleyelim. 14, 16, 18, 20 diye gider. Diyelim ki 12. 12'nin bilmiyorum şu an donatı alanı ne olacağını. Yani hesaplarım ama vakit kaybı olmasın. 16'nı mesela biliyorum. 201 çarpı 4'ten 804. Yetti mi yetmedi. 201 çarpı 5 yeter mi? Yeter. 1005 yapıyor anladığım kadarıyla. Bunu da kullanabilirsiniz. Ha, nasıl hesaplayacaktık bunu? Pi d kare bölü 4'ten hesabını yaparız. Donatı alanlarını, bir tane donatı alanının hesabını yaparız. Fakat ben 4 fi 18 kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi 4 fi 18 seçtik de bu bizim standartlara uyup uymadığını bir kontrolünü sağlamak lazım arkadaşlar. Bu yüzden rho min hesabını yapalım. 0.8 FCTD bölü FYD'dir. FCTD büyük ihtimal vermemiştir diye düşünüyorum. Vermemiş, problem değil. FCTD şeydir, 0.35 çarpı FCK bölü 1.5'tur. Buradan CK'yı 30 sanırsam, doğru mu söylüyorum? 30 muydu? 30'du. Karakteristik basınç dayanımı diye geçer. Aklınıza kalsın.
Sonuçta benim öğrettiğim kadar aklınızda kalacak. Yani bu videoda. Bu bir yani sorumluluk bilinci adına söylüyorum bunu, tamam. Tabii sonuçta farklı bir bilgileriniz de var. Bunun farkındayım ama bu videodan benim öğrettiklerimiz size aktaracağım sonuç olarak. O yüzden her şeyi söylemeye çalışıyorum. 1.28 megapascal. İyi niyetliyim, <laughs> öyle diyeyim. Tamam. Rho mini hesaplayalım. 1.28 çıktı. Akma dayanımı da 365'ti. 0.8 çarpı 1.28 budur. Bunu da böl 365'e. Tanıdık bir değer çıktı. 0.028. Sanırım ben bu soruyu daha önce çözmüşüm yani. Ya, tabii önceden çözdüm de yani şöyle söyleyeyim. Bu değeri sanki başka bir soruda da buldum. O yüzden onu söyledim. Tabii ki bulacağım. Çünkü 4 fi 18 çok kullanılan bir şey. Yani doğal bir şey. Evet, şimdi <laughs> mantık oturdu. P max normalde deprem %2 geçmemesi lazım. Deprem yönetmeliğince. Onu da söyleyebiliriz. Ama normalde P max nasıl bulunur? 0.85 çarpı PB ile bulunur. Bu 0.85'i ben PB kısmını yazıyorum şu anda. 0.85 çarpı K1 çarpı FCD bölü FYD çarpı 600 600 artı FYD B bölü BW'dur. Bazıları bu kısmı yapmayabiliyor bazıları. Hocanıza göre, hocanızda aslında bakarsanız bunu sormanıza fayda var. O yüzden ben bilmem. Yani benim bildiğim kitapta yapıyor. Ama yapılmadığı durumları da gördüm. Yani görmedim değil. CD kaç? CD kaç? Hadi bakalım. Zaten yazıyor da 20 çıkar değil mi? CD. Zaten yazıyor. Ama bir yandan da dinlenmek istedim ben de. 250 1000 değil değil mi? B'de. B kaç? B 850. Sakın burada 1000 yazmış olmayayım ya. İnşallah yazmamışımdır. Yapmışımdır. Şuraya önce 4 niye yazıyorsun ki sen şimdi? <laughs> 4'ü nereden yazdım biliyor musunuz? 1000'i direkt 250'ye böldüm, 4'tür dedim. Oradan söyledim.
Sonuçta ben işlemlerini yapıyorum. Sizinle konuşurken de işlemlerimi yapıyorum. Ama şu AS'ye emin olamadım. O yüzden bir bakalım ona. 1000 kabul etmiş de olabilirim. A'yı kaç bulduk? 20.05'ti. Bölü 365. 792.57 T. Bunu 1000 kabul etmiş. Ya bir şey değişmez. Yine 4 fi 18 kullanmak mantıklı. Ama böyle yani. Çünkü şey 3 fi 18 kullansam 762 çıkacak. İşime yaramayacak. 4 fi 18 kullanacağım o yüzden. Tamam. Yani bir şey değişmeyecek. Değişmedi çok ama tabii değişen kısım AS oldu. Ben bunu 1000 yazdım direkt olarak ezbere gittiğim için. 1000'dir diye öyle yazdım ama bu. Tamam yani çok da fazla bir şey değişmedi. Ha bu 700 kaç? 700 diyelim ki 61 çıktı. O zaman 3 fi 18 kullanmak zorundayım. Çünkü bu fazla diğer türlü. Same falan yapma ihtimali var. Yapar mı bilmiyorum şu anda. Ben bunu direkt hesap makinesine hesaplayayım. Uğraşmayayım. 0.85'in kübü çarpı 20 bölü 365 çarpı 600 bölü 965 çarpı 850 bölü 250. Hesap makinesi tuşlarını çok beğenmiyorum son zamanlarda. Bakın Rho max 0.071 çıktı. Tabi bu maksimum olabileceği Rho max bu. Ama deprem yönetmeliğine göre de %2 kabulü var. Tamam. Rho'yu hesaplamış mıyım? Rho'yu zaten 1016'ya göre hesaplama yaptık. Öyle. Şimdi Rho'yu hiç mi yazmamış? Tam Rho'nun hesabını da yapalım. Bakın bu Rho'da da 1016 kullandığım için burası. Burası da BW'ye göre yapılır. Gövdeye göre yapılır. Evet, fixtir, nettir burası. Hep öyledir. 450 ile neyi çarpacağız? D 250'yi çarpacağız. Şu BW, şu da D. 1016 bölü 450 bölü 250. Çift 09 çıktı. 9'a yuvarladım. Şimdi bakalım şartlarımız sağlıyor. Minimum ne kadar olması lazım? Çift 0,28 olması lazım. Çift 0,28. Küçük müdür çift 0,9'dan? Evet. Peki şunu söyleyelim. Çift 0,10'dan küçükse çift 0 0.071'den küçük, 0.02'den küçük. Bir de seyim hesabı vardır. Onu da yapalım. Rho seyim diyeyim. 0.235 FCD bölü FY'dir o da.
0.235 ile CD kaçtı? 27 bölü 3 bölü 365 %1'li bir değer geldi. 0.0129 diyorum. Yuvarladım. Bundan da küçük müdür? Bakalım. Küçük olmama ihtimali var ama küçük. %9 2 0 0 küçük. Aynen böyle. Yani bizim bu 4 fi 18 kullanılabilir çıktı. Yani hesaplara göre. Durum bu. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şunu söyleyelim. FY 365 nasıl çıkıyor? Bunu söyleyelim. 420'yi 1.15'e bölerseniz, yani biz 420'yi 1.15'e böldüğünüz zaman 365.2 çıkıyor. Yuvarladığınız zaman 365 megapascal. CD'yi 1.5'a bölerek ÇTD'yi zaten hesapladım diye hatırlıyorum. Tamam, anlatacağım şeyler bu kadar. Başka da bir şey yok. Teşekkürler.